Kapıdayım canım, şimdi çıkıyorum. Sen?
İyi çık bakalım.
Aa! Cenk! Ya insan bir haber verir, niye söylemiyorsun geldiğini? Aşk olsun.
Aşk olsun tabii ya. Bak güzel söyledin.
<laughs> Delisin sen. İyi restoranda da bırakırsın o zaman beni.
Yok önce başka bir yere gideceğiz.
Nereye?
Gel göreceksin.
Ya Cenk hadi ama. Nereye gidiyoruz söylesene artık.
Ya sen sabırlı olamaz mısın iki dakika ya? Aa.
Aa. Çiçekler kime?
Onlar çok sevdiğim, çok kıymetli birine.
Benim için değil mi yani?
Yok sana değil.
Cenk ne oluyor?
Gel sen. Kemal amcayla konuşacaklarım var.
Anneciğim, babacığım, biz geldik. Sizi Cenk'le tanıştırmak istiyorum.
Ben aslında daha önce gelmek istedim ama kızınız getirmedi.
Hayır, ben daha önce getirecektim aslında ama zaman olmadı diyelim.
Ya ben böyle şeyler beklemeye gelmez dedim. Bir an önce gidelim tanışalım dedim ama getirmedi. Ben de ne yapayım, tuttum kolundan kendim getirdim. Biz kızınızla birbirimizi seviyoruz. Ve evlenmek istiyoruz. Ha evet tabii biraz huysuz ama ne yapalım, çekilmeyecek kadar da değil.
<laughs> Ya bana huysuz diyene bak sen. Babacığım sen tanıyorsun beni, boş ver dinleme onu.
Neyse Kemal amca. Biz kızınızla evlenmek istiyoruz. Acımı da mutluluğumu da onunla paylaşmak istiyorum. Gizlemeden, sakınmadan onun yanında gerçekten huzurlu hissediyorum kendimi. Beni gerçekten ben olduğum için seven bir kalbi var. O kadar iyi yürekli, o kadar vefakar bir evlat yetiştirmişsiniz ki ben size de teşekkür etmek istiyorum. Ben sanırım bu konuda biraz şanslıyım. Onu eşim olarak görmekten gerçekten mutluluk duyacağım. Ha tabii sizin de izniniz olursa da ben huzurunuzda bir daha sormak istiyorum. Benimle evlenir misin? Azra Güneş.
Evet.
Baba, anne, ben sizi gerçekten çok seviyorum. Keşke şu güzel günlerimde siz de yanımda olsaydınız. Sizin yüzünüzdeki gülümsemeyi görebilseydim. Ama siz artık benim en güzel rüyalarımdasınız. En güzel hayallerimdesiniz. Babacığım, sen bana günün birinde aşık olacağım adamı bulacağımı söylemiştin. İşte ben o doğru insanı buldum. Ve onu gerçekten çok seviyorum.